Evet, görsel programlama final ödevinin birinci sorusu en büyük ve en küçük basamağı bulma ödevine hoş geldiniz. Evet, ilk olarak string yazıyoruz. String basamaklar, kapalı parantez açıp basamaklar yazıyorum. Eşittir. Şimdi süslü parantez açıp içerisine on binler, binler, yüzler, onlar ve binler olarak sırayla tamamlayacağım. Binler, yüzler, onlar ve son olarak da birler yazacağım. Evet, alt kısma geçiyorum. String açıp tekrardan string sayı yazıyorum. Şimdi bunları text box ile yazdıracağım. Text box bir nokta text yapacağım. Noktalı virgülle kapatıp aşağı geçiyorum. Int sayı int say eşittir convert to int yazacağım. Convert to int otuz iki parantezinde sayı yazıp kapatıyorum. Ve alt satıra geçip int bas b yazıyorum. Yani büyük basamak eşittir deyip sıfır yapıp kapatıyorum. Evet, alt satıra geçip int bas k yapıyorum. Küçük basamak. Bunu da eşit yapıp sıfırla kapatıyorum. Aşağıya maksimum değeri yazacağım. Int max eşittir sıfır. Bunu da kapatıyorum. Şimdi minimumunu yazacağım. Int min eşittir sıfır yapıyorum bunu da. Evet, şimdi aşağıya geçip if döngüsünü yapacağım. Bir tane if döngüsü açalım. Bir tane radyo buton. Radyo butonu check edip doğruluyoruz.
Şey birazcık aşağı indirim. Evet. Şimdi for döngüsü açıyorum bir tane. For int i yazacağım içerisine. Int i eşittir sıfır. sıfır yapıp kapatıyorum. I küçüktür yapacağım. Sayı nokta length kısmını yazıyorum. Onu kapatıp devam ettiriyorum. Evet, alt kısmı geçiyorum. Bu sefer if döngüsü açtım. Convert to int otuz iki yazacağım. Convert to int otuz iki parantez açıp işini dolacağım ama önce şu convert to int otuz ikiyi halledeyim. Parantez açıyorum. Sayı yazıyorum. İçine bir tane de kapalı parantez açıyorum. I nokta toString yapıyorum. Büyüktür max yazacağım. Evet. Alt kısma geçiyorum şimdi. Evet, şimdi de burada max ve bas değerlerini yazacağım en büyük için. Max eşittir convert to int otuz iki yazacağım. Convert to int otuz iki parantez içinde sayı yazıyorum yine. Ve süslü parantez açıp i açıyorum. Parantez. Nokta toString yazıyorum. Parantezlerimi açıp kapatıyorum. Kapatıyorum. Aşağıya bas B yazıp onu da i ile kapatıyorum. Evet, aşağıya şimdi geçiyorum. Listbox'a itemleri yazdıracağım. Listbox Listbox bir items add yazacağım.
En büyük artı mak yazıyorum. Kapatıyorum. Aşağı geçiyorum. Listbox diyerek tekrardan açıyorum. Listbox items. Evet. Basamaklar yazıyorum parantez açıp ve kapalı parantez açıp bas B yazıyorum. Büyük basamak için. Ve artı basamağı yazacağım şimdi. Kapatıyorum. Evet, şimdi aşağı geçip else if text şeyini açıyorum. Döngüsünü açıyorum. Else if parantez içinde radyo buton check ediyorum. Radyo buton iki nokta check ediyorum. Ve bunu da doğruluyorum eşittirlerle. Evet, şimdi alta geçip for döngüsü açacağım. Int j eşittir int j eşittir sıfırı kapatıyorum. J küçüktür sayı nokta length j deyip doğruluyorum. Evet, alt kısma geçiyorum. Şimdi de if döngüsü açacağım. If convert to int otuz iki yazacağım. Parantez açıp sayı kapalı parantezi de j yazacağım. Kapalı parantez j ve bunu toString yapıyorum.
Ve küçüktür min yapıyorum. Küçüktür min diyorum. Evet. Şimdi alta geçiyorum. Min yazıyorum şimdi de. En ufak değer min eşittir convert to int otuz iki yapacağım. To int otuz iki. Parantez içinde sayı yazıyorum ve kapalı paranteze J harfini yapıyorum. Nokta toString diyorum. Parantezi aç kapı yapıp kapatıyorum burayı da. Kapatıyorum. Evet, alt kısmına geçiyorum. Bas K yazıyorum. En küçük basamak eşittir diyorum. J yapıp burayı da kapatıyorum. Şimdi bu yazdıklarımı list box'tan yazdıralım şimdi. List box item yazıyoruz. Nokta add en küçük artı min yazacağım. Min diyorum ve burayı da kapatıyorum. Alt satıra geçiyorum. Tekrardan list box açıyorum. Items add basamaklar yazıyorum parantez içinde. Kapalı parantezde bas yazacağım. Basamaklar kapalı paranteze bas B yazıyorum. Büyük basamak artı diyorum. Basamağı artı basamağı diyorum. Evet. Şu anda bir tane hatamız varmış. Onu düzeltelim. Evet. Nerede hata yaptık ona bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sorun bulunamadı yazısı çıktı. Kodlarımız sorunsuz bir şekilde yapıldı. Şimdi çalıştırma videosuna geçelim. Çalışma videosu.